Çıkma hayatımdan ben ölmedikçe. Gitmem, git dediğin gün gelmedikçe. Kalbinden adımı sen silmedikçe. Yanmış yüreğime rüzgarsın, karsın. Yokluğun çekilmez, iyi ki varsın. Bu çağda yürekte açtırdın güller. Dilimi kıskandı şeyda bülbüller. Sevda dağlarından esiyor yeller. Acı poyraz gibi yürek yakarsın. Yanmaya razıyım, iyi ki varsın. İki mevsimim var, baharla yazım. Cefana ilaçtır yürekte sızım. Bir yanda kalemim, bir yanda sazım. Hem telini kırar, hem de takarsın. Sonra da dinlersin. İyi ki varsın. Kelebek teni ki ondan narinsin. Yüzüme bak yeter, aşksızım dinsin. Tebessüm eyle ki yürek sevinsin. Ok gibi kirpikler mahzun bakarsın. Derdin şifa bana, iyi ki varsın. Bu kadar uzaksın, bu kadar tatlı. Sevgim sana uçtu tam dört kanatlı. Sundum sevdaları say yedi katlı. Şimşek misalisin, gökten çakarsın. Gururumsun benim, iyi ki varsın. Bu yol senden doğru Allah'a gider. Bırakma elimi, eyvaha gider. Beşeriz nihayet, günaha gider. Bana yol gösteren yarensin, yarsın. Dostsun güvendiğim, iyi ki varsın.
Şu gönlüm sayende çiçek bahçesi. Sular çağıldıyor, her yer kuş sesi. Burada vereyim en son nefesi. Toprağın kolları bedeni sarsın. Ölümden korkmam ki, iyi ki varsın. Ölümden korkmam ki, iyi ki varsın. İsa Kahraman hocamın 4 Ağustos 2012 tarihinde dizelerine geçtiği İyi Ki Varsın isimli bu güzel eserine ses olmaya çalıştım. Bu vesileyle saygılarımı sunuyorum İsa Kahraman hocam. İyi ki varsın. Değerli hocam. İyi ki varsın.